Herkese selamlar dostlar. Bugün yeni bir Tron bulut madenciliği sitesiyle karşınızdayım. Sitemizin ismi TRXFX. Siteye ilk kayıt olduğumuzda bizlere 800 Tron'luk bir kayıt bonusu veriyor. Bu zaten Basic Account kısmımıza düştüğü için yatırımımıza göre zaten burası trading kısmından da artacak. Yani güzel bir bonus alabiliyoruz sisteme ilk kayıt olduğumuzda. Şimdi sisteme ben bir 10 Tron'luk bir yatırım gerçekleştireceğim ve sistem ödeme yapıp yapmadığını bir bakalım. Öncelikle nasıl yatırım yapılır onu bir anlatayım. Deposit kısmına geliyoruz. Buradan copy address diyoruz. Copy adres kısmını kopyaladıktan sonra trx check kısmını bu alıcı adresini giriyorum. Buraya 10 tron yazıyorum. Check diyorum. Ve bana bir kod gelecek şimdi. Onu bekliyorum. Henüz gelmedi. Evet, geldi. Hemen mailde girelim. Evet, mailde geldi. Kopyalanmıyor. Evet, kopyalandı. Çekim talebimiz alındı. Şimdi ben videoyu durduracağım dostlar. Bu çekim talebi buraya geçtikten sonra yatırma işlemimiz onaylandığında ben tekrardan videoyu açacağım ve yapmamız gereken tüm adımları sizlere göstereceğim. Dostlar, çekim talebimiz gerçekleşti. Şimdi tekrardan TRXFX sayfasına geri döndüm. Burada ister Recharge Completed deyin, ister Home kısmına geri dönün. Burada bakın, şu an Deposit kısmına Recharge Completed diyeceğim. Ve bakın, 810 tronumuz gözüküyor. Şu anda 10 tronluk yatırımımız gerçekleşti. Şimdi hemen bir çekim yapmayı deneyelim. Bakalım çekim yapabileceğiz mi? Eğer promosyon çekim yapmak istiyorsanız, yani referanslarınızdan gelen komisyonları çekmek istiyorsanız Promotion Account kısmından yapıyorsunuz. Fakat ben şu anda bir referansım olmadığı için yatırım yaptım ve bir çekim alacağım. Bakalım çekim gelecek mi? Buraya kendi cüzdan adresimizi giriyoruz. Bu arada niye olmadı orası, bir dakika. Evet. Heh. Şuraya Tron adresimizi hemen girelim. Evet. Evet, olmuyor. Tekrardan kopyaladım. Evet, oldu. Hemen buraya da şifreme giriyorum. Confirm dedim. Ve şu anda çekimi yaptım. Bakalım ne kadar sürede gelecek. Ben de o sürede sizlere sistemi tanıtabilirim. Zaten kısa sürede gelir diye tahmin ediyorum. Şimdi App Services kısmı var dostlar. Burada Team kısmımız var. Team kısmını zaten biliyorsunuz. Çok fazla anlatmama gerek yok ama tekrardan anlatmak istiyorum. Burası mesela biz A kişisini davet ettik. A kişisi yatırım yaptı. A kişisinden biz %10'luk bir kazanç elde ettik. A kişisi B kişisini davet etti. B kişisi yatırım yaptı. Ve biz B kişisinden yine %5'lik bir kazanç elde ettik. B kişisi C kişisini davet etti. C kişisi yatırım yaparsa ve biz C kişisinden de yine %3'lük bir kazanç elde ediyoruz. Burası bu şekilde dostlar. Gerçekten harika bir kısım aslına bakarsak. Yani hepsinin üçlü referansından güzel güzel buradan ödemeler alabiliyoruz. Referanslar alabiliyoruz. Profit list kısmına geldiğimizde de burada herhangi bir yatırım, herhangi bir çekim yaptığımızda hepsi burada gözüküyor. Fakat şu anda ben bir tarih koymadığım için hemen şöyle yapalım.
Evet, şu anda gözükmüyor. Bastım ama olmadı. Şu anda gözükmüyor. Transfer to Basic kısmı var. Burada da şu işe yarıyor. Promotion Account kısmınızda biriken küçük bir bakiyeniz olmuştur. Bunu Basic Account'a çekmek istersiniz. Buraya buradaki miktarı girip şifrenizi girip confirm diyorsunuz. Ve Basic Account'unuza çekmiş oluyorsunuz. Share kısmına geldiğimizde burada referanslarımızla paylaşabileceğimiz referans linkimiz mevcut. Bunu buradan kopyalayabiliyoruz. Dilerse QR kodunu da okutarak kopyalayabiliriz. Onun dışında yine burada share kısmı var. Bakın görüyorsunuz buton olarak. Buradan da yine buraya geçiş yapıp referans linkimizi kopyalayabiliyoruz. Trading kısmı var. Burası ne işe yarıyor onu da anlatayım. Trading kısmı, siz mesela yatırım yaptınız. 1000 tron, 2000 tron, yani yüksek bakiye bir yatırım yaptınız. Basic account kısmınızda artık bakiye bitti diyelim. Yani 20-30 gün sonra zaten bakiye bitmiş olur. Eğer 2000 tron yatırımı yaparsanız. Tabii yatırımlarımızın da geçtiğini varsayarsak sistem ama 20-30 gün sonra burada bakiye kalmaz. Bu bakiyenin kalması için, devam etmesi için, devamlılığının sağlanması için bizlere yatırımımıza göre %5'lik bir kısımdan, trading kısmından bizlere sürekli tron veriyor 24 saatte bir. Ve bu sayede basic account kısmımızdaki tronlar hiçbir şekilde bitmiyor. Ve sistem patlayana kadar çekim alabiliyoruz. Ayrıca sistemin duyurularını takip etmek için buraya da girebilirsiniz. Herhangi bir duyuru yaptıklarında buraya geliyorlar. Sistemden %3'lük bir kazanç elde ediyormuşuz. Onu bize burada söylüyor. Görüyorsunuz. Invitation Reward da işte 40 Tron'da %30. Bakın ilk referansa %13 veriyormuş bu arada. %10 değilmiş. İkinciye %5 ve üçüncüye de %2 olarak kazanç veriyor. Yani sistem bu şekilde dostlar. Ayrıca 0.3 bakiye de hesabımıza eklenmiş. Bakın görüyorsunuz. Geldi şu anda Tron. Hiçbir sıkıntısız ödememizi aldık. Fakat şunu belirtmekte fayda var. Bu tür sistemler Ponzi sistemleri, cloudmining siteleri olduğu için biliyorsunuz her an patlayabiliyorlar. Fakat bu tür cloudmining siteleri, yani tron mining siteleri gerçekten güzel kazançlar da sağlatabiliyor. Genellikle 2 ay 3 ay gidebiliyorlar. Ve bu şekilde de güzel kazançlar sağlatıyor. Yani tabii ki tamamen karar sizin. Tamamen yatırım yapıp yapmamak sizin inisiyatifinize kalmış. Ben sadece burada sistemi tanıtmakla yükümlüyüm. Herhangi bir ödeme aldığımda da ödeme kanıtlarını gösteriyorum. Mesela şu anda Plus Miner'dan bir ödeme aldım gece. Fakat daha hala Plus Miner'dan 126 tokenlik ödememi alamadım. Gelmedi. Bununla ilgili support'la iletişime geçeceğim. Fakat şu anda daha bir ödeme almadım. Bunu da belirtmek istiyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar. Kayıt linki açıklama kısmında.